Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Sinirlerim bozuldu ya en son benim. Ha, değiştir abi, orijinal mi?
Ya baba da işte ne?
Hele ayakkabımı getir.
Dede iyi değiller la.
İyi değil mi?
Dede bak bir yıkamada nasıl oluyorlar.
E abi eşortman, elbiselerin hepsi öyle ki.
Hmm. Ben ya yıkamağı bilmiyorum. Abi kürkümde zehir var, elle yatma, tamam mı?
Ne Zeynep?
Yarın gidelim ya. Götüre.
E.
İki tane aldım.
Ne oldu?
He?
Ne?
Bak. He, ayna var la orada.
De kırı kapı.
Görünüyor.
Hani?
Aldım ha elli bin. Sen de yarın verirsen.
Hani nerede bakayım?
Ben almışım.
Yalan söyleme.
Ben aldım, sen ilgilendiriyor yalan diyem etmiyor. Ben aldım ondan.
Bir kere baba bir söylemeden size para veremez ki. Nasıl vereyim?
Abi kimliğim nerede? Ha. Yarın buradan direkt ne yapayım?
Ne?
Halka mı gidiyor?
Vakıf.
Vakıf. Gitmezsem olmuyor yani.
Sen alt göster hele hani para.
Ben aldım aldım.
Yalan söyleme.
Sakladım.
Baba benden habersiz nasıl para verirsiye?
Gitti borç verdik bir yere.
Yalan. Ha ben arayayım babayı.
Arama adam yatıyor ha, delim sen ne?
Şimdi aradım, yalan söyleme, senden önce aradım.
Ne dedi?
Dur hele diyeyim baba para vermiş sana ya. Cezam belli, iki ay yatacağım açıkta.
Ya iki <laughs>
İki ay.
Tam altmış gün yoksa. Ha ha.
<laughs> Allah çarpsın.
De valla.
Baba ama para verdi mi sen? Yo hani niye değilsen baba para vermiş?
Ben almışım ya elli bin. Sen de.
Diyelim elli milyar almış ya babadan. Yalan söyleme hele yürü git tamam mı? <laughs> He.
Sen de at elli bin.
Buldu buldu. Bu kürkü bu kimin kürküdür giymiş gelmiş. De inşallah o kürkü kaybetsin diye. Bak ne yapayım ona.
<laughs>
<laughs> Gülü değil kürkü kürk benimdir değil. Burada kalsın.
Söyle bir kürk kimin? Söyle zaten onun.
Dey kürkü getirsin diye eve.
Hele bir dakika bir.
Al.
Bir kürk kimin baba? Ne sen bana bir yere gelmedi mi? Adam bir yere getirmedi mi?
Erkek yok.
O, no, benim la hemen sahiplendi kürkü.
Aa, tamam sen olsun. İstemiyorum. Tamam tamam sen bırak tabi. Kürkü kalmamış. <laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Baba iki, ver ver kapatma hala.
Oh.
Evet P T T'den kağıt gelse bir haber et ha. O cezaevi için gönderecekler kağıdı.
Abi buramın kalbim ağrıyor.
Açık iki ay yatacakmışım.
Oh.
He.
Git yat git.
He. Adam şimdi söyledi bir. Vallahi. Kağıt geldiyse görürsen bak ne kadar yatacağım. İki ay yatarım var açıkta. İki ay. Tam iki ay. Adam değil ki benim anlamadığım değil. Savcı cezayı indirim yapar düşürür seninki bir sene dört ay demiş. Bir sene altı ay sonra bir sene on altı ay. Yükseltmiş benimkisi. Şansım işte. Vallahi bilmiyorum niye işte. Tam hesapladık. İki ay açıkta yatacağım. He. Abi Urfa'da yok diye İstanbul'a gideceğim. Haberi olsun. Burada açık cezaevi yok. Burada kapalıya gönderdiler beni. İki ay yokum yani. Açık cezaevi iyi değil mi? Bence iyi. Açık her yeri görürsen gene.
Ha, git kurtulak senden biraz.
He, e, açık iyidir o zaman.
Nedir iyi git.
İki ay yokum ortalıkta. Kafayı rahat edin.
Ha valla kafa kulağı rahat eder.
Bir buçuk ay sonra dedi zamanı var. Bir ay sonra öyle. Çık dışarı şimdi bunu kafa fırlatır ama çık la dışarı. Soytarı. Bunun yüzünde boş konuşuyor.
Git yat.
Git yat diye göt verene bak hele. Çık la dışarı. Bunun yüzünden zaten gidip yatacağım. Çık lan dışarı la.